Ne kadar teşekkür etsek azdır Davut Bey.
Eğer teşekkür etmek istiyorsanız ortaya çıkmayın yeter. Yeni kimliklerinizle siz de kaybolun. Ha, pasaportlarınızda bir numara var. O numarayı ezberleyin. Herhangi bir sorunla karşılaştığınızda o numarayı arayın. Tanık koruma programı kapsamında dünyanın neresinde olursanız olun, birileri size yardım etmek için yönlendirilecektir.
Ben mesleğimi yapabilecek miyim?
Bir süre için hayır. Ama aklımda tam da sizin yapmak isteyeceğiniz türde bir iş var.
Ne ola ki?
Maddi bir sıkıntınız olmayacak nasılsa. Eğer bundan sonraki hayatınızı insanlara yardım ederek geçirmek istiyorsanız kimse size diploma sormaz. Dünyanın her tarafında o kadar çok sarılacak yara var ki.
Allah sizden razı olsun Davut Bey. Balıkçı kasabasını düşündükçe ben orada ne yapacağım diye öyle ruhum daralıyordu ki. Dünya kimsesiz dolu. Ne diyorsun Derya?
Vallahi çok güzel olur. Sağ ol.
Davut Bey, misafiriniz gelene kadar müsaadenizle biz sizin ekiple planların üstünden geçelim.
Siz bakın işinize Faricim. Bir tek kişinin bile kaçmaması gerekiyor. Bir şahit hepimizi bitirir.
Ona göre yaptık planımızı. Sem'in adamlarının hepsi çatılardaki yerini almadan sizin adamlarınız harekete geçmeyecek.
Tamam Fahri abi. Biz Alparslan'la konuştuk. Bizim ekipten kimse tim kıyafeti giymeyecek. Herkes buranın ahalisi gibi giyinecek. Sizinkiler de biz. Yanlış bir çatışma olmaz.
Sizinkiler nerededir?
Çıkaracakları çatıların alt katlarında ev sahibi olarak yerlerini aldılar abi.
İyi.
Onları siz temizledikten sonra bize haber verin. Biz buradakilerini halledelim.
Tamam abi.
Hurşit, sen yazıhanenin önünü temizlersin. Ben de arabaların tarafında olacağım.
Tamamdır.
Faruk, sen de benimle gelirsin. Murat, Hurşit'in yanında durursun.
Tamam abi.
Hava güzel. İsterseniz burada oturalım.
İçeride bekleyelim mahsuru yoksa.
Nasıl isterseniz.
Henüz gelmedi mi Hızır?
Duruşmadaymış. Çıkar birazdan.
Ünal'dan haberiniz var mı?
Neyinden?
Sabah helikopterini hazırlatmış. Bir yere mi kaçıyor, ne yapıyor merak ettim.
Ünal hiç kimseye güvenmez. Her türlü tedbirini alır. Muhtemelen senin Hızır'la buluşacağını öğrenmiştir. Tatili bahane edip uzaklaşacaktır buradan.
Ünal'ı iyi tanıyorsunuz.
Sizi de iyi tanıyorum.
En sevdiğim şey kendimi tanıtmak zorunda kalmamaktır.
Efendim Alparslan. Tamam. Hızır Reis yoldaymış. Çatılardakileri indirin.
Tamam abi.
Şimdi. Sıra bizde abi.
Murat'a haber ver.
Şimdi başlıyoruz.
Dinliyorum. Emin misin? Tamam. Teşekkür ederim. Sizin için çok üzücü bir haber ilettiler. Biraz sonra size de bilgi gelecektir.
Neymiş?
Ziya adliye çıkışında Hızır'a suikast düzenlemiş. Maalesef Hızır ölmüş. Size söylemiştim. Ünal boş durmayacaktır. Onu yok etmeliyiz diye. Sözümü dinlemediniz. Önce Yaşar, şimdi de Hızır. Ne oluyor burada?
Ziya Yaşar'ı öldürmemiş. Hatta bence Hızır'ı da öldürmemiş.
Hızır Reis de yoldaymış. Davut Bey, ben gelmeden kimsenin kafasını koparmayın dedi. Israr etti.
Bizim de zaten acelemiz yok. Öyle değil mi sen?
Benim var.
Otur lan, otur.
Her yerde adamlarım var.
Vardı. Hepsi öldü.
Çatılarda sniperlar var. Bana zarar veremezsiniz.
Onlar da öldü. Bir tek sen kaldın. Efendi efendi otur. Efendi efendi sıranı bekle.
Reis bu traktörün römorkuna ölümü yüklüyorlar. Ben mi yanlış görüyorum?
Yanlış görmüyorsun Zafer.
Bunlar gizli çevirme konusunda abarttı yalnız. Neredeyiz biz, sürgünde miyiz? Otelci olduk diye emekli mi olduk?
Olduk. Biz artık legaliz. İlgilenmiyoruz abimin kimi niye öldürdüğüyle, kimle ne iş yaptığıyla.
Bir alatmayayım mı Fahri Haber'e? Bir yardım açısından yani.
Çabuk çabuk.
Fahri abi ne oluyor?
Abim birazdan gelecek. Ona sorarsın.
İyi de ben sana sordum abi.
Sem içeride. Davut Bey'le beraber. Adamlarını indirdik. Abini bekliyoruz.
Bak, gördün mü? Hiç de zor değilmiş. Demek ki anlatmak isteyince gayet güzel bir şekilde anlatabiliyormuşsun. Hatta bunu daha önceden yapsaydın her şey daha kolay olurdu.
Yoğun olduğunu duyduk İlyas. Meşgul etmek istemedik.
Gelin abi. Hepiniz üstüme gelin. Gelin. Merhaba dostum Yaşar. Merhaba Davut Bey. Sana da merhaba şerefsiz.
Davut Bey, dolar düştü.
Gördüm Yaşar. Gördüm.
Bu yaptıklarınız karşılıksız kalmayacak. Beni öldüremezsiniz.
Niye? Sizin yaptığınız her şey karşılıksız kalıyor. Az önce beni öldürtmekte başarılı olsaydın karşılıksız kalacaktı.
Abi ne demek az önce seni öldürüyordu?
Adliye çıkışında amcamı öldürmek için çatıya tetikçi koymuş. Ha, bu arada sen Ziya tetikçini öldürdü.
Bakın, dinleyin beni. O tetikçiyi ben koymadım. O kesinlikle Ünal'ın adamıdır.
Ünal'ın adamı olan Ziya. Yani senin tetikçiyi öldüren. Bilmiyorum sen görür müsün ama Ünal da birazdan burada olur.
Davut Bey, bence siz de burada olanları görmeyin. Daha sonra belki başınız ağrır. Değil mi Sem?
Sizi artık kimse kurtaramaz.
Bence artık seni hiç kimse kurtaramaz.
Dayı ben seni uğurlayayım.
Demek beni öldürecektin ha? Hem de karımla beraber. Sebep? Ders vermek için. Kime? Sizin sözünüzü dinlemeyen herkese. Biz sizin sözünüzü dinlemiyoruz arkadaşım. Siz bizim sözümüzü dinleyeceksiniz. Ve biz size diyoruz ki, ulan Amerika, dostumuz değilsin. Senin başka bir lafın var mı Hızır Reis?
Artık benim söyleyecek bir şeyim yok Yaşar.